TOBB Kreatif Endüstriler Meclisi olarak girişimcilik ekosistemi üzerine çalışmalarınız var mı?
Evet, bizler Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin Kreatif Endüstriler Sektör Meclisi olarak 13 alt disiplini kendi bünyemizde barındırıyoruz. Bunlardan bazıları fotoğraf, reklam, dizi sanat, sinema, tiyatro, plastik sanatlar, heykeltıraş, deneyim tasarımı gibi alanlar. Bu alanların yaratıcı endüstrilerin girişimcilik ekosisteminde varlığı üzerine üniversitelerin teknoparkları başta olmak üzere birçok alanda hem startupların fon bulması anlamında hem de startupların dünyaya açılması, yatırım alabilmesi anlamında birçok çalışmayı yapıyoruz. Ankara'yı özellikle bu anlamda bir hub haline getirmeye uğraşıyoruz. Bu yüzden Girişim 23'ün burada yapılması da bizim için çok mutluluk verici bir hadise oldu. En son yaptığımız projelerden, destekçisi olduğumuz, katkı sağlayan olduğumuz projelerden bir tanesi Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde yaratıcı endüstrilerin bileşenleri olan giyilebilir tekstil teknoloji ürünleri, yeni sinema ve oyun endüstrisi için bir hub haline getirebilecek bir Avrupa Birliği projesini başlattılar. Biz de bu projenin Ankara Ticaret Odası'ndaki kimliğimizle, Türkiye Odalar Borsalar Birliği Kreatif Endüstriler Meclisi kimliğimizle destekçilerindeniz. Bu projenin gelişmesi adına elimizden gelen desteği sunuyoruz. Yine Bilkent Cyberpark bir kuluçka merkezini Ankara'da konumlandırdı. Cyber Culture adında yaratıcı endüstrilerin bileşenleri olan alt disiplinlerin burada şirketleşmesi, fikirlerin kuluçka merkezinde daha da genişlemesi üzerine faaliyetler gösteriyorlar. Biz yine hem Türkiye Odalar Borsalar Birliği olarak hem de Ankara Ticaret Odası olarak bu alandaki desteklerimizi sağlamaya devam ediyoruz.
Efendim son olarak yaratıcı endüstriler bu yeni teknolojilerden en çok bahsedilen yapay zeka nasıl etkilendi? Etkileniyor mu?
Yapay zeka araçları aslında yaratıcı endüstriler için bir araç. Yani yapay zekayı biz bir araç olarak kendimize konumlandırıyoruz. Bizim sanatsal tarafımızda takdir edersiniz ki duyguların dönüşümünü sanatçıların kültür hazineleri oluşturuyor ve sanatçılar aslında bu anlamda bir fikir sentezinin oluşumunu insanlığa armağan ediyorlar. Dolayısıyla yapay zeka tool'larını, her gün gelişen AI tool'larını bizler kendi 13 disiplinimizde olabildiğince araç olarak kullanmaya devam ediyoruz. Bu bizim için bir tehdit değil, bizim için daha da genişletmek ve kolaylaştırmak, insan gücünü daha az kullanabilmek için gereksinim duyduğumuz araçlardan biri oldu. Yapay zeka başta olmak üzere yeniliklerin hiçbiriyle savaşmayarak onları kendi kullanımımızda rehabilite ederek dönüştürmeye devam ediyor olacağız.